aleyhi ve sellem öyle ufak tefek bir şeylere bakmazdı ve üstlerine kapardı. Ve on birinci ve son olan, kızınızı evlendirirken sakın ola ha, dinleyin Allah rızası için, sakın ola cimri olan kişiye vermeyin. Cimri, Hindi'de kencuş derler. Kencuş bizim orada Arabistan'da. Kencuş, Hindi, o cimri. Niçin? Çünkü cimri kendini sevmez. Enanidir ki cimri. Cimri kızını cehenneme götürür, Allah korusun ya Rabbi. Cimriyi Allah sevmez, hayvanlar da sevmez. Allah korusun ya Rabbi. Ondan dolayı cimrilikten Allah'a sığınırız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde bizleri uyarıyor. Allah Celle Celaluhu bizleri bu tür saymış olduğumuz e, şeylere riayet etmeyi nasip eylesin ve bizleri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanında komşu eylesin. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi askerlerimize yurt savunmasında onlara güç ve kuvvet nasip eyle. Onları havada, karada, denizde, her yerde nusretini, yardımını onlardan esirgeme Allah'ım. Ya Rabbi vatanımızı düşmanların çizmesiyle çiğnetme Allah'ım. Bizleri vatansız bırakma Allah'ım. Vatanımızı da bölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Fırsat verme ya Rabbi. Fırsat verme ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun hocam. Ağzına sağlık.
Hadi hocam. Hadi hocam.
Eyvallah.
Bismillah.
Evet arkadaşlar, sorusu olan varsa hocama sorsunlar. <clears throat> Bilirsek söyleriz, bilmezsek öğrenir geliriz. Ondan sonra söyleriz.
Benim soru geçerli mi?
Efendim?
Benim soru geçerli mi?
He.
Arş-ı alemdekinin bizim isimlerle ilgili.
He. Tabi tabi. Sorabilirsin.
Şimdi Efendimizin ismi arş-ı alemde yazıyor. Bizimkiler de yazıyor muydu orada?
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani isimlerimiz orada yazıyor mu? Sonradan mı kondu? Yoksa ana babamız koydu.
Allahu alem, bilmiyorum.
Şimdi ben o senin sorunu şöyle biraz araştırdım da ben şöyle bir karar verdim. Şimdi e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bütün büyükler şöyle bir telkinde bulunuyorlar. Çocuklarımıza güzel isimler takınız diyor. Ha, bu telkinde bulunulduğundan dolayı diyorum ki ben orada isim yazmıyorum. Eğer orada isim yazmış olmuş olsaydı böyle bir telkinde bulunulmaz. Doğru mu? Yani isimleri, yani çocuklarımıza güzel isimler takın diye, değil mi hocam?
Evet hocam.
Yani çocuklarımıza güzel isimler takın dediğinden dolayı Allahu alem, yani tam net olarak çekmem ama eğer böyle bir telkin bulunuyorsa, telkinde bulunuyorsa demek ki orada öyle bir şey yok. Öyle bir yazı olmuş olsaydı he, o zaman e, böyle bir şey telkin edilmezdi. Evet. Şimdi e, bir de arkadaşlar şu son birkaç aydır bir şey dikkatimi çekiyor benim. Şu tıraşlarımız var ya, bu berberlere mi bir şey oldu, yoksa bir akım mı var, yoksa bir sıkıntı mı var? Ne var Gökhan? Sen Avrupa'dan bilin, sen ne var? Normal değil. Normal tıraş değil.